Benim ismim Kemal Hacısalihoğlu. 62 yaşındayım. Bu işe 12 yaşında başladım. Aldığım arabayı satıcı usulü ne alırım ne de yaptırırım. Kendime ait yaptırırım onu ama sattığım zaman da vatandaş yarın bana şu arabayı kapattı, macunla, pakaletle bana sattı. O vicdanım sızlar. Lastiğini bile değişmem. Yeni arabayı bir şoförün tamir etme şansı yok. Hep beyinli, bilgisayarlı. Ben arabamın dilinden anlayacağım bir arabayı süreceğim. Bu arabayla konuşabilirsin. Bu sana elektrik verir. Bu arabamı ben yürütürüm. Nasıl yürütürüm? Çünkü dilinden anlarım. Anlamadığım bir arabayı da sürmem. Benim arabam yolda kalmaz. Kemal da yolda kalmaz. Niye? Arabasını tamir eder gider. Eşimiz diyor ki parayı diyor, hep harcayacaksın eski arabalara, seni bırakacağım. Ben de diyorum ona ki hanım sen beni bırakacaksın ama televizyonda biliyorsun da adamlar ne istersin? Emeklilik, arabası olsun, evi olsun, tamam. Tamam hepsi bende var da rahat ol ya. Sen diyorsun bana ki parayı değil, hep eski arabalar harcıyor. Eski arabalar harcıyor. Kumar oynamıyorum ki arkadaş ya. Yeri geldim diyor bana buyunu da kes. Ama kesmem, bu şehir beni böyle tanıdı. Ben buyum. Bundan başka da dönecek, değişecek de şeklim yok. Direkt de Allah'a bağlıyım. Durur yolda çantası arkasında otostop alıyorum onu. Ne zaman altına indiriyorum bana sarılıyor. O da. Beni orada gidip reklam yapacak. Türkiye'de böyle bir insanla karşılaştım. Beni getirdi, para almadı ve benden boz yapıyor. Ben isterim ki gece bile arabamın içinde yatayım. Öyle mutlu olurum. Ve bunlarla mutlu oluyorum. Ben ömrümü uzatan bunlardır. Vesiyet de verebilirim. Ölürsem de beni arabamdan gömün diye.
Gözlüğünü çıkartıp bir poz verir misin?
Ya, vereyim ya, ayıp ediyorsun ya. Sen ne diyorsun ben onu yapıyorum.